Bahçe Delisi'nden herkese selam arkadaşlar. Önceki videomuzda sekiz metrekarelik şu alandan sökmüş olduğumuz, yani hasadını yapmış olduğumuz sarımsakları görüyorsunuz. Buradan yaklaşık sekiz ila on kilogramlık bir sarımsak elde ettik. Elimizde bir de şöyle saksımızda ve pet şişemizde sık ektiğimiz sarımsaklarımız var. Bunları açacağız sizle birlikte. Bunları nasıl ektiğimizle ilgili videomuzu izlemek için sağ üst köşeden arkadaşlar izleyebilirsiniz. Şimdi saksımızı ilk önce pet, pet şişemizi açıyoruz. YouTube'da paylaşıyorlar. Pet şişede sarımsak yetiştirdim vesaire. İşte yetişen sarımsaklar bunlar arkadaşlar. Hani onların bazı yalanları var ya. Bak. Pet şişede sarımsak yetişmez arkadaşlar. Bu şekilde ekerseniz yetişmez. Kökü görüyor musunuz? Burada nasıl kök yapacak, nasıl büyüyecek? Bak. Pet şişemiz de böyleydi. Şimdi saksımıza geçelim. Evet, saksımızı açıyoruz. Saksımıza bir tane ekmiştik. Fazla ekmedik. Yaklaşık otuz kırk litrelik bir saksı. otuz kırk litrelik bir saksıda kök gelişimi nasıl oluyormuş? Şimdi beraber bakacağız arkadaşlar. Şimdi normalde bakın bunlar bahçede yetişenler. Ortalama bu boyda. Büyük, bundan biraz daha büyükleri de var. Şöyle bak, böyle biraz daha büyükleri de var. Daha küçükleri de var. Bunlar tamamen ilaçsız, hormonsuz, doğal. Yani ilaçsız şöyle kurt ilacı atıyoruz bakın. Şu şekilde solucanların zarar vermemesi için kurt ilacı attım ben bahçeye. Ama herhangi bir hormon yok. Hormon olsaydı en az şunun biraz daha büyüğü, iki katı kadar bir sarımsak elde ederdik arkadaşlar. Şimdi şunu açalım. Bayağı derine ekmişiz. Şunu şöyle dökelim. Evet. Sarımsağımızı söküyoruz. Saksıdaki yetişen sarımsağımız.
Şöyle görüyorsunuz. Hemen hemen bahçedeki en büyük sarımsaklardan biri bu şekilde. Yani belki bir tık daha büyüğü vardı ama ortalama en büyük bu. Saksıda da yetişen bu. Şöyle yapalım. Saksıda yetişeni. Şöyle keselim. Evet. İçi de gayet sağlıklı ve kokusu da mükemmel arkadaşlar. Diş büyüklüğü de gayet iyi. Bakın. Şunlar dişleri. Dişleri gayet büyük ve iri. Saksıda yetişenler böyle arkadaşlar. Size dipnot olarak geçeyim. Küçük saksılarda, yani şu tarz iki üç litrelik saksılarda çok fazla baş yapmaz arkadaşlar. Yani yapacağı başı size göstereyim. Şu kadar bir baş yapar. Şöyle küçük. bir lira büyüklüğünde. Ama böyle büyük bir saksıya ekerseniz bu şekilde büyük bir sarımsak elde edebilirsiniz. Yani bunu böyle bir tane buraya ekebilirsiniz, bir tane buraya, bir tane buraya, dört tane ekebilirsiniz bu kadar büyüklüğe. Derinliği ve gübre yapısı önemli. Ama böyle küçük bir saksıya ektiğinizde fazla bir verim alamazsınız arkadaşlar. Sizlere bunun kıyaslamasını yaptım. Bahçe Delisi'nden herkese selam ve sevgilerle. Lütfen kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.